Brüj'den herkese merhaba. Ben Maya.
Merhaba, ben Gonca.
Merhaba, MC Emin Cihan ben. Bildiğiniz gibi kendi dönüştürdüğümüz karavanımız MayaVan'la dünya turundayız. Ve bugünkü videomuzda sizlere ilk bir ay içinde, 30 günde yani ne gibi masraflarla <laughs> karşı karşıya kaldığımızı, ne kadar para harcadığımızı ve hangi yolları gittiğimizi anlatmaya çalışacağız.
Epey merak ediliyordu bu.
Evet.
Bir ayımızın özetini sizinle paylaşmak istedik.
Bu videoda bulabilirsiniz.
Evet.
Ayrıca bu 30 gün içinde neleri en çok sevdiğimizi, daha doğrusu enlerimizi <laughs> birazcık anlatmaya çalışacağız.
Enlerimiz.
Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve zile basın.
Maceralarımız bol olacak. Daha yolun başındayız aslında.
Evet.
Çok başındayız.
30 günde 11 ülke gezdik.
Tam 6500 kilometre yol yapmışız. Değil mi şoför?
6500 kilometre.
<laughs>
Kuzey ışıklarına yetişmek için biraz hızlı gittik. O yüzden ilk ayımız biraz hızlı hızlı geçti.
Evet.
Ama 6500 kilometrede ne yollar ne yollar vardı.
Ne yollar, ne karlar, ne buzlar. <laughs>
Biraz yollara bakalım. <laughs>
Şimdi şoförümüze sorular soracağım sizin için.
Evet.
<laughs> Şoför bey,
Şoför 6500 kilometreyi tek başına kullandı bu arada gençlik. Evet, haberiniz olsun yani.
henüz bir katkım olmadı. Ne yapayım? Çok karbuz vardı.
Çok karpuz var.
<laughs>
<laughs> Evet. Sorularınızı dinliyorum.
Ne kadar mazot harcadınız Emin Bey?
Ne kadar mazot harcadık? İşte 6500 kilometrede 700 euro sanıyorum mazot parası ödemişiz. 700 euro.
700 euro duydunuz.
700 euro.
Evet.
Bir de onun dışında tabii şey olmaz.
Yol masraflarımız da oldu.
İşte bu vinyetler vesaireler, işte Bulgaristan, Romanya vesairede, Macaristan'da vinyet ödedik.
Hı hı.
Ondan sonra bir de işte Helsinki'ye geçtik Tallinn'den. Orada da bir 126 euro falan ödedik. Aşağı yukarı 150-160 euro civarında da ne ödedik? Yol masrafı.
Yol masrafımız oldu ekstra.
Yani mazot artı o işte 900-950 euro arası tuttu. Ama çok uzun yol gittik. Yani 30 gün içinde normalde 6500 kilometre gitmek çok akıl kârı bir şey değil. Yani makul ve mantıklı insanlar, akıl sağlığı yerinde olan insanlar çok fazla böyle uzun seyahatler yapmazlar.
Sen bize ne demek istiyorsun ya?
Evet.
<laughs>
<laughs> Ama biz birazcık uzattık işte kuzey ışıkları mevzusuna ama iyi de oldu. İyi gördük yani. Güzel oldu.
Memnunuz değil mi Maya?
Evet.
Hı?
Yes.
Konaklamaya ne kadar para harcadık?
200 euro para harcamışız. Kaç kampta kaldık?
Kaç kampta kaldık? 9 gece kaldık.
9 gece kaldık.
Yani 30 gecede 9 gece konaklamışız. Yani konaklamışız derken kamp yerinde konaklamışız. Onun dışında bu arada konaklama ile ilgili konaklama videosu, yani işte ücretli ve ücretsiz kaldığımız yerlerin konaklama videolarını çok yakın zamanda çekeceğiz arkadaşlar. Onu da bekletiyoruz. Kaç para vermişiz? 200 euro.
200 euro vermişiz.
9 gece.
Geri kalanı ücretsiz park alanları, yol kenarları gibi marketlerde bile kaldık aslında.
Evet. Evet.
Evet.
<laughs>
Tabii bir kalemde yeme içme, yani market ve dışarıda yediklerimiz var.
Kızlar çok masraf yapıyor.
Masraflar. Aslında çok masraflı değillermiş canım.
<laughs>
Ne kadar tutmuş? Bir bak.
Marketimiz 190 euro aylık tutmuş.
Yani 30 günde 190 euro harcamışız markete. Dışarıda yediğimiz yemekler.
100 euro da dışarıda yemişiz.
Yani 290 euro da aşağı yukarı işte, değil mi? Yemek artı market masrafı. Öyle bir para tutmuş. Euro üzerinden söylüyoruz ki hani kurda sıkıntı olur. Yarın öbür gün bir daha seyredersiniz. Başka, yani bir sene sonra da seyreden olacak mutlaka. O yüzden Euro'ya çevirip hesapladık hepsini. Çünkü farklı farklı para birimleri var baştan itibaren yani süreçte. Yani totalde ne kadar harcamışız?
Toplamamıza bakalım.
1500 euro olması lazım.
Hı?
Her şey dahil.
Evet.
1500 euro değil mi?
1532 euro toplam harcamamız.
1532 euro. Evet. Yani 900 euro yol masrafları, benzin ve daha doğrusu mazot ve yol masrafları, 600 euro, 630 euro da diğer masraflar. Yani işte konaklama verdiğimiz paralar vesaire vesaire. Onlar var. Onlarla beraber 1500 euro falan tutmuş şimdiye kadar 30 günde. 1530 euro.
Ama bu ay hem İskandinav ülkelerinin pahalılığını hesaplarsak yine de kendimizce iyi idare etmişiz.
Makul yani, benzin parasını zaten biliyorduk biz. Mazot parasını hesaplayıp çıkmıştık. Onun dışında diğer masraflar şu anda şeye göre gidiyor. Yani planladığımıza göre gidiyor. Öyle söyleyebiliriz. Makul devam ediyoruz.
Ellerimizle devam ediyoruz.
Aha.
Maya Hanım, sorunuz.
En ucuz ülke.
En ucuz ülke Romanya ve Polonya.
Polonya.
Polonya en ucuz ülke.
Hı.
Evet, onlar en ucuz ülke onlar da.
Hı hı.
En ucuz benzin de onlardaydı bu arada. 1 euro 15 cent falan.
1 1 15 1 15.
Mazot yani. 1.15.
Hı hı.
1.15. Evet. En ucuz ülke bunlardı.
En pahalı ülke ne?
En pahalı ülke Norveç'te.
Norveç.
Norveç'te. Hatırlıyorsun değil mi? Çok pahalıydı orası.
Ay evet.
Sen de sinirlenmiştin. <laughs>
Yani yumurtaya 30 euro
Lira. TL. 30 liraya düşmüş, evet. <laughs>
lira verecektik ama vermedik.
<laughs>
Ekmeği de 20 lira verecektik ama vermedik.
Ekmeği aldık.
Aldık.
Aldık aldık.
Aa, ekmeği aldık, ekmeksiz yapmadık.
Aa doğru aldık.
Aa, benzin de 1.6-1.7 euro civarlarındaydı yani.
<laughs>
11-12 liraya falan geliyordu. Aşırı kopuk bir rakamdı yani. Mazot yani, pardon. Ondan sonra İsveç kalmadı.
Ama uzun kalmadık.
Bir Lofoten'de kaldık.
Yani Norveç'te bir tek Lofoten'e gittik.
5-6 gün. Evet. Sonra da İsveç.
Hı.
Değil mi? O da 1,5 euro civarında benzin, mazottu. Ondan sonra diğer fiyat daha iyi, evet.
Ama market bir tık daha en azından. Yani Norveç'e göre <laughs> daha iyi.
Arkamızdan da turist kafileleri geçiyor arkadaşlar burada.
Evet.
Sağ olsunlar. Bakın tıkışmışlar bir yere, böyle dolaşıyorlar. Aynı kanaldan yürüyerek geçebiliyorsunuz.
El sallıyorlar ama
Evet.
Hani aynısını burada yürüyerek gezebiliyorsunuz yani. Neyse. <laughs>
neyse, dedikodu yok.
Evet.
<laughs> Şimdi Maya'ya soralım. Maya, en sevdiğin ülke?
İsveç.
Neden?
Neden? <laughs>
Çünkü İsveç'ten nasıl diyeyim? Bağlantı aldım diyeyim.
Bo. Elektrik.
Uhu. <laughs> Nasıl bir cevap o ya? <laughs> Yerim ben seni.
Soğuktu ama sevdin galiba yani. Ha?
Evet, soğuktu ama sevdim.
Tamam.
İlk
Evet. Enerjisi güzeldir diyorsun.
Bağlantı almış. Peki sevmediğin bir yer var mı?
Bağlantılar gelmiş bayağı.
sevmediğim bir yer Norveç.
Norveç.
<laughs> Norveç'e kızdım Maya aslında.
Pahalıydı diye.
Sevmediğinden değil de.
En mutlu olduğunuz anınız hangisiydi?
Kuzey ışıkları.
Tabii ki kuzey ışıkları.
Kesin.
Kuzey ışıkları ve doğadaki güzellik.
<laughs>
Dağdaki güzellikler. Evet. Peki en sıkıntılı zamanınız? En sıkıntılı olduğunuz zaman?
Şimdi <laughs> o büyük bir hikaye.
Büyük bir hikaye.
Evet.
Yolda kalma hikayesi.
Evet.
Şurada seyredebiliriz.
Şurada videomuzu izleyebilirsiniz.
Evet. Burada.
Ama en böyle derinden hissettirdiği an orada korkuyu bize.
Ay.
Narvik'ti, Norveç'e girdiğimizde
Şimdi Norveç'te valla bayırda çıkmaya çalışıyoruz. Çıkamıyoruz, kayıyoruz. Arkamızda tır var. Tır, aha.
gecenin bir yarısı <laughs>
Tır şu evlerin olduğu bariyerler mi deniyor?
Duvarlar, duvarlar.
duvar.
Duvarlar. Duvarların oraya çarptı. Biz orada kaldık. Tır zar zor çıkabildi.
Geri dönemedik, değil mi?
Evet, geri dönemedik.
Neyse kurtardık ama yani.
Evet, yukarı çıkamadık. Sabah erkenden kalkıp zincirlerimizi taktık. O bayırı çıktık.
Sonra yola çıktık.
Sonra <laughs> zincirlerimizi çıkardık.
Zordu.
Evet, çok zordu.
Zordu, zordu. Karlı buzlu o anlar zordu.
Evet, evet.
Sonunda bizi çıldırttı.
Evet.
<laughs>
Senin en sevdiğin ülke neresi bu arada?
Benim en sevdiğim ülke İsveç herhalde ya benim de.
Değil mi? Ben de öyle oldum yani.
İsveç'te
Kaç ülke? 11 ülkede İsveç herhalde.
İsveç.
Evet, İsveç.
rahat hissettik o kadar kara rağmen.
Çok çok huzurlu hissettik kendimizi yani İsveç'te.
<laughs>
Güzel.
İnsanlar biraz daha yardımcı oldular. Belki onun da etkisi var.
Olabilir.
Mesela şöyle örnek bir şey. Bir benzin istasyonunun önünde telefona bakarken biz biraz uzun kalmışız.
Evet.
İçeriden bir adam çıktı. Size yardım edebilir miyim? Bir şey mi arıyorsunuz diye kibarca sordu.
Evet, doğru.
<laughs>
Yani İsveç'te daha tatlıydı insanlar. Böyle daha cana yakınlardı.
Evet.
Sürekli gülümsüyorlardı.
Biz ilk kez gittik İsveç'e, o yüzden daha da belki etkilendik. O da olabilir.
Belki de.
Yani en sevdiğiniz kamp alanı hangisiydi?
Kamplarımız.
Benimki Kamp Ripa.
Yine İsveç.
Evet, İsveç gene Kiruna.
Tamam.
Kiruna'da Kamp Ripan.
Kiruna.
Aha.
Seninki? Önce?
Yok mu?
Karar veremedim. Kamp Ripan iyiydi.
Kamp ben en çok şey sevdim.
Ama
Estonya'daki park yeri vardı ya, kayak yapılan yer.
kayak yapılan yer. Doğru, orada da çok rahat ettik.
Orası çok güzeldi. Aha, orası çok güzel. Ve ucuzdu.
Orası da güzeldi.
<laughs>
Tabii sen parasını düşünüyorsun. <laughs>
En ucuzu da orasıydı bu arada. En ucuz kamp yeri şeyde.
Orası.
O söylediğimiz yerde, Estonya'daki yerde 10 euroya kaldık elektrik dahil. En pahalı kamp yeri de Lofoten'deki kamp yeriydi.
Evet, 30 euro vermiştik.
30 euro falan.
Benim burada.
Tam bir ayda 11 ülke gezdik. 6500 kilometre yol yaptık.
1500 euro harcamışız.
900 eurosu yol ve mazot parası, 500-600 eurosu da 630 eurosu falan da yemek ve market parası.
Yemek, konaklama,
Evet.
Konaklama.
diğer masraflarımız.
Hı?
Evet. Sormak istedikleriniz varsa yine aşağıya yazabilirsiniz.
Evet. Yorumlara.
Yakında yeni videolar geliyor. Karavanda bir gün videosu.
Evet.
Ondan sonra gezdiğimiz yerlerin vlogları.
Evet.
Onları da yavaş yavaş internet buldukça koymaya çalışacağım.
Bu arada MayaVanLife Instagram hesabımızda da fotoğraflarımızı paylaşmaya başladık.
Evet.
İnternet buldukça daha sık yüklemeye söz veriyoruz.
Evet.
Daha güncel fotoğrafları orada bulabilirsiniz.
<laughs> Daha güncel paylaşımlar yapmak istiyoruz. Devam edeceğiz paylaşımlara.
Evet.
Lütfen oradan da takip edin bizi.
<laughs> Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Maceralarımızı takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz yeni maceralarda.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>
Hop. Bu videoyu da beğenin.
<laughs>
Thumbs up.